Günaydın. Yeni bir günden, yeni bir videodan. Merhaba. Kahvaltı hazırladım. Kendime çay yaptım. Peynir, zeytin bir şeyler çıkaracağım. Ve kahvaltımı etmeyi düşünüyorum. Patates kızarmamış mı? Sanki kızarmış, evet, iyi. Yeterli herhalde. Dolaptakileri de çıkarayım. Güzelce kahvaltımı edeyim. Yeni güne bismillah. Ee, dün de yağmur yağdı. Çok mutluyum o yüzden. Bereketli olsun. Sıcaklıklar biraz gitti. Şükürler olsun. Balkonu yıkadım arkadaşlar. Yıkadım değil, hala yıkıyorum. Aslında da şöyle paspası da bir güzel misledim. Dün yağmıştı yağmur dün gece. Bugün de açtı hava böyle. Şu yıkanan bulaşıklarımı da yerleştirmek istiyorum. Bu saklama kabımı da çok seviyorum. Yine kardeşim almıştı. Bu da Tupper'ın. Çok kullanışlı hem de ayrıca. Bunlar da çok zor kapanıyor ya. Lavın ama iki tane almıştım bundan. Ama bayağı zorluyorlar beni. Bir tane makas kırdım arkadaşlar. Bir tane cam pipet kırdım. Diyorum ya, gün geçmiyor ki bir şey kırılmasın. Cana geleceğine mala gelsin yine. Oğlum merdivenlerden düşmüş yurtta. Ayağı kaymış geri geri. Kolunun üstüne, omzunun üstüne düşmüş. Allah'tan e, röntgen çekilmiş ama hiçbir şey yok, şükürler olsun, ama beni çok korkuttu. E, işte dedim ya, sürekli bir şeyler kırılıyor ediyor, nazar var diye. Bununla çıkmış olsun inşallah, bununla geçmiş olsun. Bir daha gelmesin yani böyle bir şey. O yüzden işte birkaç gündür de onu merak ediyorum. Öyle geçti zaman. Ee, okula gidemedi. İki günde okulundan geri kalmış oldu. Bu tabakları şöyle havalansın, hepsini çıkaralım. Sonra tekrardan e, rafa yerleştireceğim. Işık çok güzel değil ama şöyle salonumu değiştirdim. E, halımı değiştirdim. Kışlık moda geçtik yani. Böyle oldu. Şurayı da şöyle bir değişiklik yaptım. Hiç böyle kullanmamıştım. Daha önce e, denemiştim ama hani bu uzun koltuk balkona geçmemi e, kapatıyor diye cesaret edememiştim. Terliğim orada. Oraya oturuyorum işte. Sehpam yanı başımda.
Böyle. Yani böyle olmuş oldu salonum. Güzelce. Bilmiyorum, beğendim. Oldu gibi. Biraz da böyle deneyeceğim. Yani fazla geçiş olmadığı için orayı kapattı ama olsun. Sıkıntı değil. Aslında diyorum ya, koltuklarımın bir yıkanması gerekiyor da artık onu ya diğer eve geçince yaparım. Çünkü taşınırken illaki batacak diye düşündüğüm için yıkatmıyorum. Yoksa şimdi şu an onu yıkatabilirim. E, gri koltuk özellikle daha e, deforme oldu. E, oğlum orada çok oturuyordu böyle. Oraya uzanıyordu falan. T V izlerken, işte bilgisayar oynarken falan. Bunlar aslında bir yıkanması gerekiyor yani. Ay, dengemi sağlayamadım ya. Öyle arkadaşlarım, işte kalan bulaşıkları yerleştireceğim. Aklıma geldi tekrar ee, bir salonu göstereyim dedim size. Hmm. Beni hangi şehirlerden izliyorsunuz? Lütfen yazar mısınız? Merak ediyorum. Ee, ben Aksaray'da oturuyorum. Bazen soruyorlar hangi ilde oturuyorsunuz diye. Böyle de size kombinimi göstereyim. Bunu çıkardım, artık giyiliyor. Hava serin. Akşam saati olduğu için. Şöyle. İçime sivit giydim sarı. Kombinim böyle. Nasıl? Kombinlerim nasıl sizce? Kendimi burayı değiştirirken buldum şu anda salonu. Kalktım birdenbire. Devam eden işlerim. Bu halımı getirdim. Buradaki halıyı da yatak odama götürdüm. Yumuşacık o yolluk gibi var ya. Öyle. O orada duruyor yine. Ama bunu karşıya çekmeyi planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Koltukları tek buraya almayı planlıyorum. Burası da e, çekyattan iz olmuş. Orayı silsem de eminim çıkmayacak. Ama hem siliyorum hem süpürüyorum. En azından hem değişiklik olur hem de e, altlarını silmiş temizlemiş olurum. Mis gibi olur. Bakalım nasıl olacak sonuç. Şöyle oldu sanki de. Bilmiyorum oldu mu olmadı mı ama ortam sanki daha genişledi gibi. Kışın olduğu için balkonu çok hani kullanmam diye düşündüm. O yüzden yaptım. Yoksa e, yazın olsa öyle olmaz. Daha e, uğraşıyorum bakalım. Sehpayı da oraya aldım. E, bunların altlarını hep sildim. Burayı da ihmal etmeyeyim dedim. Çekeyim, sileyim dedim. Bakalım nasıl olacak. Sehpayı da çekeceğim şimdi. Halının rengi biliyorum uymuyor ama şu an elimde olan bu. Daha uygun bir renkte halı alınabilir ama şu an düşünmüyorum. Daha öncelikle ihtiyaçlarım var. Onları temin ettikten sonra belki. Ee, bir de benim hiç kullanmadığım bir altı metre kare halım var. Onu da ta İstanbul'dan almıştım ama hiç kullanmadım. Ee, evlere uymadı sonra da. Büyük geldi. Böyle ben de kenarları açık seviyorum. Hani iyice kapatsın sevmiyorum halıları. Ama e, yeni evde belki onu kullanabilirim. Bu salona oturduğum yere. Onun, e, onun renkleri daha iyi uyabilir. O yüzden gerek yok şu anda.
Almanya halıyı. Halı da çok güzel, sert bir halı. Bu da yılların halısı. Yani güzeldir. Seviyorum bu halıyı. Modern desenli. Ama rengi uymuyor işte. Evet. İlk defa yüz yüze geliyoruz. Biraz temizlik yaptım, çektim size. Şimdi kuzenime gidiyoruz. Kuzenime ev görmeye gidiyoruz. Böyle giyindim ben. Şimdi aşağıda beni bekliyorlar kardeşli, kardeşim, annem. Evet, şöyle ayakkabı çıkarayım da. Altı temiz de yine de rahat edemem. Böyle güzel oldum herhalde. Bu elbiseyi ablam almıştı bana. Kesesine bereket, hediye almış. Görmüş. Ama çok güzel oldu. Denememiştim bile ama. Teşekkür ediyorum tekrardan buradan. Buranın aynası da çok kötü. Şöyle kolyemi taktım. Her zaman takamıyorum. Bu sayede taktım. Bir de saat. Evet, merhaba. Kardeşimi bekliyorum yine. Bu sefer Gülcan'ı bekliyorum, diğer kardeşimi. Onunla birlikte kitap fuarına çıkacağız. Oraya gideceğiz yani. Hemen hemen herhalde bir aydır buradaymış kitap fuarı ama biz şimdi gidebiliyoruz ancak. Böyle giyindim. Bunu hiç giymiyordum ya. Bunu da giyeyim dedim, değerlendireyim. Siyahla kombin ettim. Evet. Onu beklerken de biraz içecek içtim. Öyle bakalım, hava çok güzel. Havamız iyi, bizim modumuz da iyi. O yüzden çıkıp biraz gezelim dedik. Bakalım neler çekeceğim size orada da. Geliyormuş kardeşim. Hemen ışıklarda. Kitap fuarına geldik. Bakalım. Böyle serilerden, kitaplardan oğluma çok fazla alırdım. Okumayı severdi küçükken ama şimdi biraz daha okumuyor. Kızım çok sever okumayı. Kitap ayraçlarıymış. Takımların.
Şahmat. Neydi bu?
Şey, e, neydi bunun ismi ya?
Zar da var.
Benim çocuklarım da vardı, oynuyorlardı.
Yazıyor. Vız, vızır. <laughs> Vızır.
Ama böyle değildi. Başka bir ismi vardı bunun.
Yüzük oyunu diyor Gülcan.
Yok, bu farklı oyun. Şu bak bu.
Ama zar çok güzel.
Bu işte, işte şu bitene kadar falan bunları şey yapıyorsun mesela.
Nasıl?
İşte atlatıp atlatıp alıyorsun bunları.
Yiyorsun.
Yiyorsun aynen. Mesela şunu şununla yiyorsun. Şunu şununla yiyorsun.
Şahmat gibi.
İşte şöyle.
He, ben oynuyordum. Aynen bizim de vardı.
Bizde de böyle küçük böyle yuvarlak ahşap vardı.
Ta İstanbul'dayken. Doğru hatırladım şimdi.
Ben çok severdim onu.
Evet. Bunlar da daha küçük şeyler bebeler için de.
Hmm, bizim çocuklarınki gibi.
Bizim bebelerim var ya. <laughs> Yeğenler.
Herkes standa mı gidiyoruz?
Puzzle gibi. Vay İngilizce. Alsak mı bir? <laughs> Öğrenir miyiz?
Nasıl geçeceğim ben bu İngilizceyi bilmiyorum.
Okuyorsun daha değil mi? Kaçıncı sınıf?
İngilizceyi asla geçemem.
<laughs> Kaçıncı sınıftasın?
<laughs> İkinci sınıfa geçtim.
Bölümün neydi söyle bakayım.
Tıbbi dokümantasyon.
Oo, harika.
Ama İngilizceyi nasıl geçeceğimi bilmiyorum.
Sallasak olmuyor orada değil mi?
Bu rengi çok güzel.
Evet. Bizde var bundan. Ben bak bu dünya var ya, evde iyiymiş.
Neymiş?
Evde olması güzelmiş.
Hı.
Evet. Ama biraz hep böyle mi ya? Şeyde de Trendyol'da da görüyorum da.
Yok ya, daha güzelleri var böyle büyük.
Şey kalitesiz bu değil mi?
He, büyük daha güzelleri oluyor.
Hani naylon. Gülcan. Atatürk.
Güzelmiş.
Ev güzel bir ev aksesuarı olur. Şey var bir de. Şuna bakacağım. Dede Korkut. Korkut Ata. Uuu. Kurtun asaletine duruşuna bak.
Bakar mısınız? Çok hoşuma gitti bunlar. Çanta. Ama ilk önce neyi gördüm bilin bakalım, Fenerbahçeli. Çünkü ben kendim Fenerbahçeliyim. Sonra baktım ki tüm takımlarda var orada. Pikachu'ya bakın ya. Pikachu. Seni seçtim Pikachu. Çok tatlış. Çok güzel. Çantalar ne kadar? yüz T L'ymiş. Hafıza güçlendirici eşleme oyunu diyor. Yine burada da futbolcu kartları var. Gezmeye dolaşmaya devam ediyoruz. Biraz kitap aldık, biraz dekorasyon, süs eşyası aldık. Çok güzel devam ediyoruz. Bayağıdır buradayız. Yazarlar imza atmaya devam ediyor yine. Evet. Şu daire, şey apartman. İnşallah benim olacak şu alttaki daire. Zemin kat. Yani şu tarafa bakan cephe galiba. Kuzey cephe diye geçiyor. Öyle bakmaya geldik. Buradaki şöyle de yakınlaştıralım biraz. Şu taraf olabilir. Ya burası ya orası. Kuzeybatı neresi oluyor tam olarak bilemiyorum da. Ya bu tarafa bakan cephe ya ön tarafa bakan cephe. Burada da diğerleri var işte. Devam ediyor. Az kaldı ama yüzde yetmiş beşi bitmiş. iki bin yirmi altıda artık teslim olur inşallah. Cami de var. Cami yapılmış. İşte çevre düzenlemesi falan devam ediyor. Henüz biten bir şey yok. Ama içleri daha bitmiş durumda dışa nazaran. Çevre düzenlemesine nazaran. Ama yine böyle etrafında evlerde var müstakil. Gelişmiş bir çevre. Hani çok şey bir yer değil. Hani uzak bir yer değil de biraz sapa sadece.
Buradan ilerisi de İnova zaten. İnova'ya gidiyor yol. Hastaneye gidiyor yani. Özel hastane var. Kim fark etti? Hiç görmedim. Ay ne güzel insan. <laughs> Kaplumbağa. Ha, nerede Gülcan? Nereye gitti? Saklandı mı?
Hmm.
Bakayım. Ay ay! <laughs> Küçücük ama.
Yavru herhalde.
Evet. Böyle bu yoldan da ilerisine dönüyorsunuz. İnova Hastanesi. Diyorum ya biraz sapa ama hani çok uzak değil şehre. İşte marketti, işte otobüstü. Öyle şeyler sağlanır ulaşım için de. Yorulduk, kitap var bizi yordu, kitap günleri. Bitecekmiş herhalde bu cumartesi, sonmuş. Yorulduk yani geze geze. Bayağı gezdik. Kardeşimin de şıklığı. <laughs> Çok güzel üzerindeki, buna bayılıyorum. Çok da yakışıyor ona. Rica ederim canım. Böyle birkaç bir şey aldım bakalım. Eve gidince gösteririm onları. Beğenerek aldım. Buldukları orada kaldı. Karşı tarafta İnova Hastanesi. Diyorum ya yakın aslında. Sadece bir... Ay gökyüzüne bak. Ulaşım sıkıntısı olabilir sadece. Sanki bizim oturduğumuz yerde işte çarşıya falan yakın, her şeye merkeze yakın ama hani çok da bir yere gitmediğim için pek bir şey fark etmiyor ama yine de alıştığımız çevre orası sonuçta.
İlla ki biraz sıkıntısını çekersin.
Aynen.
Çünkü oraya alıştın.
Alışana kadar değil mi?
Sen merkezde oturuyorsun çünkü.
Her şeyi her yere yürüyerek de gidebiliyorduk yani.
Her şey ayağının altında. Aynen. Canın sıkılsa iniyorsun bir dışarı. İlla ki buranın o sıkıntıları olacak. Biraz daha gelişene kadar yani.
Evet. Annem de kiraya ver diyor. Seren gördü ya. Seren'le geldi.
Hmm.
Oturursun diyorlardı bir gün önce bana. Bir şey olmaz iyi diyorlardı. Geri Seren'le geldik, evi görünce anneme de göstermiş. <laughs> Sen burayı kiraya ver. Sen olduğun yerde otur diyor.
Hani oturursun diyordunuz dedim. Çok aşağıda zeminde diyorlar. Bilmiyorum bakalım. Ama herhalde bu gidişte oturacağım yani. Yapacak bir şey yok.
Ya zaten çok fazla gezmiyorsun, bir yere gitmiyorsun.
Aynen. Bir de çalıştığım için zaten vaktim olmuyor.
Hmm. Gideceğin zaman da binersin. Otobüsler var, çalışıyor otobüsler. Otobüsle gider gelirsin.
Son durak annemler. Annemlere geldik. Babam da balık alıyor. Gülcan hadi. Aç bakalım. Açıl susam açıl. Ay. Güzel mi çıkıyoruz ya? Aynalar niye böyle asansörü?
Bizi. Ama aynı ışığından dolayı çok çirkin gösteriyor insan.
Değil mi? Bizimki de çok kötü çıkıyor. Evet. Aslında böyle değiliz. <laughs> Bak.
Aynen ya.
Ama böyle bakarsın.
Bizim asansör de çok kötü gösteriyor.
Öyle mi? O zaman aynalar güzel yapmıyorlar.
Şu ışıklarından ya da spotlarından falan.
Evet. Biz geldik. Kaan uyumuş. Arabasına bakın ya. Çok tatlı değil mi? Oyuncak kutusu. Sepeti. Aldığım kitaplar seri şeklinde aldım da. İçimizdeki şeytan. <laughs> Kaan'ı. Kürk Mantolu Madonna. E, Kuyucaklı Yusuf. Değirmen. Evet. Mürebbiye. Bunu anneme aldım ama bakalım. Okur mu? Beğenir mi? Şunla onu, onu ikisini okumasını istiyorum annemin. Okuduktan sonra da ben de okuyabilirim. Kardeşim de okuyabilir. Değil mi anne? Okursun. İstiyordun ya roman. Roman değil de biraz.
Evet, doğru.
Evet, bunları da topluyorum artık, kaldırıyorum. Bunun ikisini anneme bırakacağım dediğim gibi. Okusun. Bazen sıkılıyor. Yapacak bir şey bulamıyor. Dışarıya da çok çıkmadığı için. Evet Gülcan, şeyler nerede benim? Hani aldıklarım. Seninkileri de gösterelim. Kardeşimin aldığı kitaplarda. Neydi senin?
Sokrates'in savunması.
Sokrates'in Savunması. Mürebbiye. Sen de mi aldın mürebbiye?
Hmm.
Ha iyi, güzel, aynen. Evet. Aa, evet. Nadide parçası evimin. <laughs> Bakın. Aksesuar olarak hem de
Ahşap.
ahşap, evet. Aksesuar olarak hem de böyle hani saklama alanı var. Çok güzel değil mi?
Masalar.
Masaya, sehpaya aynen.
Beğendin mi sen?
El emeği. El emeği yani.
Bayıldım ben.
Satan kadın kendisi yapıyormuş.
Aynen el emeğiydi. Evet. Hatta biraz da indirim yaptı bana, değil mi?
Hmm.
Daha pahalıydı. Bana kıyamadı. Burada şeyde çarşıda şeyleri varmış. Kurşun Camii'nin arkasında e, şeyleri varmış. Dükkanları varmış. Oraya da tekrar gidebiliriz. Kumbara. Buna da bayıldım. Bu da çok güzel. Değişik kumbaralar vardı böyle çeşit çeşit. Ama bu çok hoşuma gitti. Ahşap. Buradan böyle. Evet. Şey ha aynen.
Paralarını buradan açıp çıkartacaksın.
Aynen paraları öyle çıkarıyormuşsunuz. Çünkü diğerlerinde tüm kırmak gerekiyordu. Öyle olmasını istemiyorum. Hani devamlı kullanılsın. Artık inşallah bol paralar girer buraya.
İnşallah bereketli olsun.
<laughs> Ocaktan <laughs> tüter. Teşekkür ederim. Evet. Annem buzluktaki e, balıklardan çıkarmış, yapıyor bile. Şey somon değil mi anne? Diğerleri ne? Şu yandaki.
Değişik balıkmış.
O da değişik balıkmış.
Ne olduğunu bilmiyorum.
<laughs> Onun adını bilmiyormuş.
Alabalık falan.
Alabalık değil ama. Alabalık öyle olmaz.
Su balığı mı diyorum ama bir şey diyor.
Su balığı mı? Hmm, olabilir.
Su balığı mı?
Sarımsakları da tüm tüm atmış. Lezzetli oluyor. Patates doğramış. Soğan yok anne.
Soğan altında.
Hmm, altında mı? Hmm, tamam.
Halka halka doğradım.
Yağ atmadın hiç.
Zaten yağlı ya o.
Evet. Artık eve geçiyoruz. Kardeşimle annem salça ve reçel verecek bana. İşte birkaç bir şeyler verecek. Onları hazırlıyor. Onları bekliyoruz. Yoruldum. Uykum geldi. Saat artık yedi buçuk. Eve dönüyoruz. Yorulduk. Yemeğimizi yedik. Sonradan babam işte pişmiş balık da getirdi. Ee, balık neydi Gülcan? Çup, çupra mıydı? Hı. Çupraydı ama aynen çok lezzetliydi, güzeldi. Ondan da yedik. Diğer yani fırındakinden yemedik. Fırında pişenden, somondan. Biz yemedik daha doğrusu. Doyduk. Çupra çok güzeldi. Kesesine bereket, ellerine sağlık. Öyle eve dönüyoruz kardeşimle. Bu videomda buraya kadar olsun. Başka bir vlogda, başka bir yerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum.